Kıymetli izleyenlerim ve takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim buzlukta yeşil fasulye nasıl saklanır sizlerle paylaşmak istedim. İlk olarak fasulyenin uç kısımlarını temizleyerek başlayalım. Uç kısımlarını ayıkladıktan sonra fasulyeleri yıkadım. Kesme kısmına geçtim. Verev bir şekilde kesiyorum. İsterseniz düz bir şekilde de kesebilirsiniz. Kesinlikle e, doğrama şekli size kalmış. İstediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Toplamda dört kilo fasulye kullandım. Arzuya göre artırabilirsiniz miktarı. Sonunda kesme işleminin sonuna geldim. Haşlama kısmına geçiyorum. Büyükçe bir tencereye bolca su ilave edip kaynamaya bıraktım. Kaynayan suyun içerisine fasulyelerin bir miktarını alıyorum. Sadece bir taşım haşlayacağım kaynamaya başladıktan sonra. Ara ara karıştıralım ki eşit bir şekilde haşlanmış olsun fasulyeler. Dediğim gibi çok fazla haşlamayacağız. Sadece kaynamaya başladıktan sonra bir taşım kaynatıp suyun içerisinden alacağım. Bu kadar haşlanması yeter. Suyun içerisinden alıyorum. Suyun içerisinden aldıktan sonra ben yıkadım. Arzuya göre yıkamaya da bilirsiniz. Kalan fasulyeleri de aynı şekilde haşlayalım. Sos kısmına geçiyorum. Tavaya yarım çay bardağı kadar zeytinyağı veya sıvı yağ alalım. on adet yeşil biberi fasulyenin boyutunda doğradım ve tavamıza alıyorum. Ara ara karıştırarak kavuralım.
Biberlerin bu kadar kavrulmuş olması yeterli. beş adet orta boy domatesi yemeklik doğrayıp üzerine ilave ettim. Sadece e, karıştırmamız yeterli. Pişirmeyeceğim domatesleri. Ocaktan alıyorum. Sosumuz hazır. Haşlamış olduğumuz fasulyeleri buzluk poşetlerine pay edelim. Kişi sayınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben dört adet buzluk poşeti doldurdum. Dediğim gibi isterseniz daha fazla buzluk poşeti yapabilirsiniz veya daha az, kişi sayınıza göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Yapmış olduğumuz sosu fasulyelerin üzerine pay edelim. Poşetlerin ağız kısımlarını bağlayalım. Mümkünse içerisinde hava bırakmamaya dikkat edelim. Evet. Buzluğa girmeye hazır. Kış aylarında kurtarıcı oluyor fasulyeyi bu şekilde koymak. Evet. Buzluğa girmek için hazırlar. Yeni tarif ve videolarımı izlemek için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Yeni tariflerde görüşmek üzere.